Demek o ya? Niye kesiyor tatili ya yarın anne?
Ay ne bileyim ben.
Saçmalamasın canım, geri dönüyorum tatilden. Niye geliyormuş şimdi?
E, niye şey yapıyorsunuz ki? Beğenmeyip döndüler. Onların problemi.
Ya efendim tabii de sonuçta tatil yarıda kesilmiş canım, bu bize de dokunur yani. Hayır saçmalamayayım da yani sonuç olarak hata canım. Niye tatili yarıda kesip geri dönüyor ki bu adam? Müstesna Hanım yardım edin lütfen. Lütfen yardım edin. Ee, Seval Hanım dışarı çıkalım. O zaman dışarı çıkalım. Müstesna Hanım yardım etmiyorsa biz dışarı çıkalım. Buyurun dışarı çıkalım.
Aa, yo iyiydik böyle aslında.
Efendim dışarı çıkalım, bir yemek yiyelim, hava alalım değil mi? Değil mi? Hem...
Ekrem Bey, bir şey mi oldu? Zülfikar Bey'in geleceğini duyunca birden renginiz attı.
Galiba size gerçeği söylemek zorundayım Seval Hanım. Zülfikar'ın bu tatili yarıda kesip geri dönmesi beni gerçekten çok sinirlendirdi. E şimdi bayram vakti ben onunla karşılaşırsam bu sinirimi ona yansıtmak zorunda kalacağım. Kalbini kıracağım ve sevmiyorum. Tarzım değil bu tarz hareketler. Dışarı çıkalım mı yemeğe?
E peki siz nasıl isterseniz.
Oh be! Hadi bakalım. Buyurun çıkalım. Anne, param var mı?
Param var ama senin gibi oğlum yok, eşek sıpası.
Ya anne rezalet çıkacak, Ekrem Bey geliyor, ne olur ya.
Anne deme bana, hizmetçinim ben. Annen Antalya'da tatilde, unuttun mu?
Ekrem Bey gitmiyor muyuz?
Aa geliyorum, hemen bir iki direktif veriyorum, geliyorum. Anne hadi be.
Öp bakayım elimi. Al bakalım. Bayram harçlığın, berhudar ol evladım. Sana fazla bile ama neyse.
Anne, anne. Ne yapacağım ben?
Ah dur şuralarını düzelteyim senin, biraz tozlanmış galiba. Aha, dön bakayım. Ah, dön bakayım şöyle. Ha, kravatını da düzelteyim.
Tamam, tamam geliyorum. Tamam. Of. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
İyi günler kızım.
Ay, geldiler. Geldiler. Gel. Gel Seval Hanım, böyle alayım ben sizi.
Leyla bir şeyler yap. Tamam.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ki, bozuldu galiba.
Ay ne olmuş Ekrem?
Ben ne bileyim şekerim, şoför o.
Ah! Şansa bak durdu. Ay siz edemedim. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Bugün hava ne kadar güzel, fark ettiniz mi? Ee, insanın yürüyesi geliyor.
A- arabayla gitmiyor muyuz?
Yok efendim, oksijen, yürüyelim. Arka tarafta bizim çok güzel bir yer var.
Allah Allah, nasıl çalıştı bu ya? Şanslı günündeyim bugün.
Ay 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 ay.
Ay hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Ekrem amca, iyi bayramlar.
Hoş bulduk.
Ay ne hoş gelmesi, ne hoş geleceğiz. Burnumuzdan geldi zaten tatil.
Hayrola hanımım, ne oldu?
Ay ne oldu diye soruyor. Baksana kızın suratına. Kızamık çıkardı.
Ah Kıvılcım Hanım, geçmiş olsun.
Ya bakmayın yüzüme ya, kimse bakmasın.
Ekrem'cim sana yine söylüyorum. Hep küçük kızdan bulaştı bu kızamık kızımıza. Aa, senin beneklerin nerede?
Geçti.
Ne kadar çabuk geçmiş.
Evet, nedense Nazlı'nın kızamığı çabuk geçen türdenmiş. Ya evet öyleymiş. Belki de Kıvılcım'ınki de o türdendir.
Ee, yani biz boşu boşuna mı döndük tatilden Ekrem'cim?
Olsun, işe iyi tarafından bakalım. En azından bayramı hep birlikte geçireceğiz, öyle değil mi Aslı'cığım?
Ya ya. Sizin kıyafetleriniz çok güzelmiş. Nereden çıktı bunlar?
Selena.
Na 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 selena.